ve nefes alabilir özelliği olmalı bizim için en dış katman için diyebiliriz. Yani e, bağırmak arkadaşımız daha bağırmış olsa en fazla sizin bağırma kapısında e, 20 dakika ondan sonra e, iniş olacağı zaman

var. Buraya mı geleceksin? Tamam. Tamam. Sisteminde ne demiştik arkadaşlar? Bir ııı e, dış çadır var tente, Bir de iç çadır var demiştik değil mi? Gördünüz. Evet. Tamam. tamam. Şimdi kalkın. Evet. Bu Benim. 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 Ben de, ben de. Yap, Orada kendi belirtecek. İkili de gidebilir, tekli de gidebilir. 15 dakika. Lambaları kapatabilir miyiz? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, Burada Tamam, tamam. Tamam, pek ama. Etrafı gör, görebileceğiniz şekilde bir fotoğraflayın. Konumunu alın getirin. Gittiğinizde gitmenizi göreceğiz. <laughs> Hazır mıyız? Biz hazırız. Evet. hazırız. Evet. Arkadaşlar APAT eğitmenlerimiz tarafından verilmiş olan koordinatlara yaklaşık bir buçuk saatlik intikal e, yürüyüşünün ardından varmış bulunmaktayız ve gelenge noktamıza ulaştıktan sonra da yine gece intikalimizi tamamlayarak tekrar kamp alanımıza geldik. Emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Hadi alkışlayalım kendimize. Arkadaşlar teşekkürler. Kazasın. Veya yeşil renkte sizi gösterir çıktığınıza dair. Evet. orada güzel sabun sabunlar kullanmak ve diye... ee...